Evet, selamlar arkadaşlar hepinize, merhabalar hepinize, selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Herkese hayırlı cumalar olsun bu arada. Şükürler arkadaş, olsun arkadaşlar, bizlerdeyiz. Şimdi e, bugün iki tane video atacağım. Bunlar herhalde ayın son videoları olur. Yani ayın, hani bu sürüm için son videolar olur. E, zaten bugün ayın yirmi ikisi, birkaç güne kadar da e, kaç gün diyelim. E, pazar olsa pazartesi, zaten pazartesi kadar belki garanti gelmiş olur. Alfa test gelir birkaç güne kadar. Alfa testte zaten H M S Fearless adlı yeni bir e, gemi geliyor. Onu inceleyeceğiz. E, bütün gelecek olan ekipmanları inceleyeceğiz. Şu an ekipmanların geleceğini ben de bilmiyorum. Bakacağız. Hepsine bakacağız ama şu an alfa test gelmedi. Birkaç güne kadar gelir diye düşünüyorum şu anda. Şimdi şöyle ilk videomuz, iki tane bugün video atacağım. Bir tanesi yeni gelen Çin drone ile ilgili. Bir tanesi de burada bulunan Fantastik Savaş etkinliği ile ilgili. Onun ekipmanları daha bize e, geldi. Bende yoktu, bir ara baktım. Bana gelmemişti. Sonra baktım bugün tekrar ekipmanlar gelmiş. Hem dedim onun e, merak edenler vardı şu. Burada kamuflaj güzelmiş ama kamuflajı sevdim. Ee, biraz şöyle şunda I T FREMM-EVO var. Burada gene çok oynanan gemilerden birisi. Şu an metası metada. Bunun en büyük sebebi M P L'si ve bomba atarı. dört tane bomba atarı var üzerinde. Gerçekten iyi. İş yapıyor. Ee, topu falan da iş görüyor. Bunun ikinci topu da falan da iş görüyor. Yani hasar, oyuncular hasar bunu hasar çıkarmayı seviyorlar diyeyim. Güzel gemi aslında. M P L S falan da denizaltı tehditlerine karşı iyi koruyor. Bakalım yeni gelen o yeni gelen İngiliz gemisinde de, yani bilet gemisinde M P L S olacak. Onu da incelemiş olacağız hep birlikte. Bakacağız duruma göre. Şimdi onun haricinde burada neler var? E, Tianjin var. Tianjin güzel bir uçak gemisi. Kanalda videolarda vardır. Ben e, hem hızlı hem de kendini savunabilen gemilerden birisi. Bir de üzerinde topu var zaten gördüğünüz gibi. Buradan bakarsınız. E, E M R G Conning var. Güzel. İş yapabilir. Bunu ben şimdi e, buna şey takacağız. E, hmm, Evo'nun üzerine takalım bunu. Evo'nun topu değişiyor zaten. Aynen öyle. E, Type otuz dokuz doksan üç A G var. Pardon, otuz dokuza gitti aklım. doksan üç A G olan çekiliş olan versiyon var. Bunda kaç füze vardı? Pardon, iki torpido mu vardı acaba Type doksan üçte? Bakalım. Yani şöyle iki slotlu o da. iki iki miydi, üç üç müydü? Hatta üç üç falan gelecekti o da. Daha sonra onu değiştirdiler. Ben ilk onun da görsellerini falan bir geliştirici kanalında atmışlardı. doksan üç tabi ondan sonra değiştirildi. doksan üçe şöyle bir bakalım. Ben de hem göstermiş olayım sizlere. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa. Yok, iki ikiymiş, tamam. Hızdan kazanan bir denizaltı zaten kendisi. Ee, sağlamlık dört yüz yirmi iki, hız yirmi bir, normal. Normal bir hızla gidiyor ama Y J yirmi bir B var üzerinde. Ama kendisi kilitli geliyor. Bunlar aslında üç üç olsa çok güzel olur, biliyor musun? Güzel olur. O ilk, ilk haliyle gelse ama tabii çok oyuna dengeyi bozduğu için bunu öyle getirmediler. O dönem için konuşuyorum. Çok uzun zaman geçti üzerinden. Sonra bu şekilde oyuna geldi. Tekrardan bakalım buraya.
Ee, burada bizim önceden P S F sıfır bir var. Kullandığımız e, havada asılı yani hover özelliği bulunan, aslında hover özelliği bulunuyor. Onda havada asılı kalabilen diyeyim anlamanız için. P S F sıfır bir var. Denizaltıları da iyi vuruyor. Denizaltı savunması iyiydi bu game, iyiydi bu uçağın hatta. Onu öyle oynamıştık. Burada ne var başka? Kurtarıcı e, kamuflajı var. Tamam. Onu, onu ben diğer gemiye Justian, e, Justian videosunu çekeceğim. Justian videosunu, drone videosunu onu üzerine koyarız. Burada bayağı özgürlüğün kanatları var. Avatarımız da iş yapar. Elias Starblade var. Kamuflaj güzel ama uzak fantezi var. Bir de Su elli yedi M saldırı uçağı var. Şurada. O da gayet efektif. Burası için konuşuyorum tabii ki. Bir de bo- boşluğun efendisi diye geçiyor burada. Onu da ben buraya hemen takayım. Biraz etkinliği yapmış olayım. Hem de oynamış olayım hem de sohbet etmiş oluruz arkadaşlar. Zaten bunlar ayın dediğim gibi son videoları. Artık bunun arkasında gelecek olan video bizlere tabii ki de alfa test videoları olacak. Bu arada ben sohbet ederken geçtim mi? Geçtim sanırım. Hmm. Bazen gelmemiş olabiliyor. Yani hesaba atmamışlar olabiliyor. Ben yine de bakayım. Hızlı geçerken konuşurken unuttuysam, geç göremediysem kusura bakmayın. Yok, o değil. Ee, boşluğun efendisi. Sanırım gelmemiş bize. Ben göremedim ama ben mi göremedim? Klan Tremont. Uzaylı araştırmacısı. Orta celladı. Buraya hızlıca geçebilirsiniz. Ben Balkabağı efendisi geçerken konuşurken hızlı geçtiysem kusura bakmayın tekrardan. Yanlışlıkla yukarı aldık. Emektar, yüksek komutan. Yani en sona gelmiş. Pardon arkadaşlar, tamam. Ben ortalara baktım da bayağı bir. Ona bakmadım. Tamamdır. Boşluğun efendisini de koyduk buraya. Tamamdır. Avatar ama şeyimiz de böyle. Şimdi bir escort modu girelim. Oynayalım. Ben sevdiğim mod. Yani kaybedebiliyorsunuz, kazanabiliyorsunuz ama şöyle bir şey var. Bir de şu anda şunu söyleyeyim sizlere. Ee, şunu da sistemden bakayım. Şimdi e, yeni etkinlik Fantastik Savaşlar. Pardon, o değil. E, değişkenlikler var burada. Şimdi e, Özgürlük Nefes etkinliğinde gelen e, Shenzhen fırlatma açısı azaltıldı. Hızlanması, yani Y J yirmi bir üzerine gelen Y J on iki B füzesinin e, mühimmat, mühimmat arttırılmış çünkü değişmiyor. Lazer hava savunma isabet oranı iyileştirildi. Aynen öyle. Zaten zaten isabet, hava savunması düşüktü bunun zaten. Yani şey oynadığımızda da gördünüz. Bunu X elli birleri oynayanlar için güzel gemi aslında da ben çok iyi oynayamıyorum bu gemiyi. Yani çok X elli bir koyduk. Biz bomba atarını falan X elli bire benzer koyduk. Çok efektif hasar veremiyoruz o gemiyle. Ama güzel gemi bu arada. Onu sözde söyleyeyim. Menzil de arttırılmış. dört yüz metre güzel. Hava savunmanın iyi olmuş bunlar. Bunun haricinde iki katlı jeton, jeton kazanacaksınız artık. Yani hızlıca bir şekilde etkinliği bitirebilirsiniz. Biz hemen şuradan bir ilerleyelim. Hani bunları okumuşsunuzdur siz. Buradan bir escort modu yapalım. Videomuzu hemen sonuçlandıralım. E, oynanışı yapalım arkadaşlar. Sonra da gidip e, Justian. Jutian değil mi onun adı? Jutian. Jutian, Jutian'ın da videosunu, drone'un videosunu çekiyor. Drone bu arada güzel duruyor. Bakalım bir uzaklardan falan oynamayı deneyeceğiz. Bir taktik yapmayı deneyeceğiz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bakalım alfa testi ben de artık sizler gibi heyecanla bekliyorum. Bakalım neler gelecek, güzel şeyler olacak mı? Hepsini göreceğiz. Şimdi IT FREMM-EVO'yu aldık. Denizaltılara karşı korkmamıza gerek yok. Aa, M R G almadık. Bir saniye arkadaşlar. Teslim olacağız. Yapacak bir şey yok. M R G'yi takmayı unuttuk. Biraz ters ileride ben M R G'yi taktık diye düşünüyorum. M R G'yi takalım bunu. Size göstermek için. Tamam. Konigi taktık buraya. Hmm. Tamam. Şimdi tekrar geçeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Biraz beklettim sizi. M R G'yi takmadık çünkü. Tamam, maç başladı. dokuz kişi, on kişi olduk, hemen girdik. Tamam. Şimdi bir gelelim bakalım buraya. Ee, şöyle bir yapalım. Yine aynı haritada başladık değil mi? Durdurma ekibimiz evet aynı yanımızda eski şey, e, o yük gemileri yok. Durdurmaya devam. Evet, yük gemilerini tık diye gördük. Size demek istediğim buydu arkadaşlar. Bu IT FREMM-EVO bu yüzden seviliyor. Onun ikinci topu ve bir e, topların hasarı güzel. İkinci top da çok hızlı doluyor ve çok fazla spam yapıyor. İşte bu haritada böyle başladığınız zaman çok avantajlısınız. Bunun sebebi şu, zaten direktman görüyorsunuz milleti. Özellikle o yük gemisini görüyorsunuz ve bu çok eksi başlatıyor karşı takımı. Belki bunu diğer güncelleme bir, bir ayar çekilir. Aa, bizim gemi var değil mi önümüzde? Ben diyorum niye benim toplar gitmiyor? O da gitmiş. Bir de bunun IT FREMM-EVO'nun bu kadar çok sevilmesinin sebebi şu. İkinci topu çok hızlı doluyor. İkinci topu çok hızlı dolduğu için de oyuncular bayağı seviyor. Bu ikinci top hava hedeflerini de vurabiliyor gördüğünüz gibi. Aklınızda bulunsun. Oyuncular o yüzden seviyorlar ya biraz da. Hop. Bayağı da güzeldi. Bu iyi savaştık orada. Gemi öldü. Evet, gemiyi aldık herhalde sanırım. Neyse geçelim de diğerine. Bu arada ölmenizin şöyle bir dezavantajı var. Bakın daha bizim otomatik toplar mı çalışıyor şu anda? Harbiden otomatik toplarımız hala çalışmıyor.
Hop, şimdi bu karşı gemilerin etrafından dolaşabilir miyiz? Bir can basalım kendimize. Ben daha gemi enkazı ateş etmeye devam ediyor. Bunu çözerler herhalde diğer güncellemede. Çünkü e, enkazdan hala daha sıkmaya devam ediyor gemi. Bu arada ikinci topun isabeti gayet iyi. Bu arada onu size söyleyeyim. Canımızın fazla kalmadı ama biraz da şu gemilere sıkalım bakalım. Ah be, onun canı azdı ama diğerine, diğerine isabet attı. Sorun yok. Neyse, yük gemileri burada gözüküyor mu? Gözüküyorlar. Şuradan çıkalım önlerine. Şimdi bu gemide oynarken şöyle yapmanız lazım. Önce bomba atara basın. Sonra ikinci topa basın. O onu otomatik olarak nişan alacaktır. Buna, bu, bu yüzden zaten çok seviliyor. Nişan yardımcı bomba atarınız olmuş oluyor aslında. Gayet de güzel oldu. Gayet de güzel bir tık diye maç bitti. Şimdi bu videoları çok uzatmayacağım arkadaşlar. Siz bunları zaten biliyorsunuz. Bir de şu bayrağa falan bir bakalım bir daha. Etkinlik puanı ne kadar geldi? Etkinlik puanı da üç bin geldi. Oo güzel. Yani etkinliği, etkinliği artık bunu çok rahat bitirirsiniz. Bak ben birkaç gün bitirmemiştim. Uğraşmamıştım. Dedim ki yıl, ay son, yani etkinliğin sonuna doğru belki dedim bas, buff'lar gelir. Hani boostlama buff'ları gelir. Hani jetonları hızlı tık tık diye bitiririz. O da herhalde bugün biter. Benim etkinlik. Ee, çünkü çok uğraşmadım. Bir de bunu mağazadan Artcoin alabilirsiniz. Chip için Artcoin. Artcoin alabilirsiniz. Bir de bir diğer parayı alabilirsiniz. Sonra çekilişi yapabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Ve şu bayrağı göstereceğim ben size. Bayrak da zaten burada. Onu da takmıştım. Özgürlüğün kanatları. Aynen öyle. Bu da güzel olmuş aslında. Güzel gitmiş bayrak olarak. Neyse arkadaşlar. Şimdi durumlar böyle. Artık gerisi sizin takdiriniz ama Evo gerçekten güzel. Çıkaran arkadaşlar güle güle kullansınlar. Bu arada herhalde orada bir de Aquitaine olması lazım benim bildiğim kadarıyla. Bir saniye bakayım. Ee, ha Aquitaine buradaydı değil mi? Pardon, doğru. Aquitaine buradaydı arkadaşlar. O da aklınızda bulunsun. Arkadaşlar soru istek öneriniz varsa her zaman buradayım. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu bitirmeden şu yirmiliyi bir çekeyim ben bu hesapta. Burada yirmi anahtarım vardı zaten.
Zaten güzel şeyler bu hesaba çıkıyor. Olmadık şeyler ana hesaba çıkıyor. <laughs> Ne yapacaksın arkadaşlar? Hayat böyle. O, hepsi, hepsi sadece bir oyun. Yok, herhangi bir şey de fazla bir şey yok. Arkon çıksa ne olacak hesaba? Evet arkadaşlar, durum böyle. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdi bunun arkasında Jutian videosu gelecek. Onu izlersiniz. Soru istek, istek ve öneriniz varsa her zaman kanaldan yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.